İyi ki benim annem o olmuş dedi Eylül, Münevver Eylül. İyi ki benim annem o olmuş. Aslında iyi ki olmuş dediği kadın onu doğurmadı, onu bedeninde büyütmedi. Ama Fatma Hanım da dedi ki az önce daha hemen yayının girişinde, keşke bütün çocukları sevebilsem, keşke bütün çocukları kucaklayabilsem. 26 yıl beklediniz Eylül için, öyle.
28 sene.
28 yıl.
Evet. <coughs> Evet, 28 sene sonra hoş bulduk.
Hoş geldiniz diyorum öncelikle size.
Hoş bulduk İnci Hanım.
Nereden geldiniz Münevver Hanım? Oradan başlayalım.
Eskişehir'den.
Eskişehir'den geldiniz. Evet.
Eskişehir'den geldik. Akşam dün arandık, aradılar kızımı.
Evet. Biz toplantıda konuşurken Eylül'ün konusunu duyunca hemen çağıralım, inşallah da buluruz dileğiyle sizi davet ettik.
Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum hocam.
3 senedir gerçekten arıyorum, bulamıyorum.
Bunun için gerçekten.
İçimde bir ukde kaldı. Yani bir ukdeyle yaşamak istemiyorum. Gözüm açık gitsin istemiyorum.
Bu büyük bir soru işareti değil mi Eylül?
Yani ben kimim? Nereye aitim? Genlerim kime ait? Aslen nereliyim? Ya kardeşim var mı? Kime benziyorum?
Kardeşim var mı? Kime benziyorsun?
Bunlar yani.
Münevver'cim en baştan başlayalım, şöyle tane tane gidelim. Şu anda İzmir'de yaşıyorsun.
Yok, Eskişehir.
Eskişehir'de, özür dilerim. Eskişehir'de yaşıyorsun anne babayla birlikte.
Evet.
Ama bırakıldığın yer Balıkesir.
Bilecik.
Bilecik.
Ay niye ben bugün bütün yerleri karıştırıyorum?
Olabilir, olabilir. Siz de heyecanlandınız hocam.
Heyecanlandım çünkü böyle bu kadar güzel bir anne kız görünce gerçekten duygulandım, itiraf etmeliyim.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Evet, siz anlatın o zaman, ben karıştırmayayım yerleri.
Çok sağ olun. Yok işte hani bizim olmadığı için yazıldık kuruma.
Evet.
Ben ameliyat geçirdim. Olması imkansız.
Evet.
Ondan sonra yazıldık. 3,5 sene bir bekleme süresi oldu. Dediler ki bana yazılmaya gittiğimde,
Evet. Bunlar da bebeklik fotoğrafları var.
evet, yazılmaya ilk fotoğrafları.
Evet.
Yazılmaya gittiğimizde sordular kız mı olsun erkek mi olsun? Dedik hani kız olsun, küçük mü olsun? Dedim ben küçük olsun. Neden küçük istiyorsun dediler. İlk adımını attığını göreyim. Anne dediğini duyayım. Hasta olmasın ama hastalandığı zaman bakayım ki emeğim sinsin, anne olduğumu hissedeyim. Benim istediğim buydu. Küçük istedim. Bu da şükür kızım 7 aylık dünyaya geliyor. 1 kilo 300 gram.
Evet.
Çantada Bilecik'te karakolun yakınında 7 aylık dünyaya geliyor. Çantanın içinde bulunuyor. Bir polis buluyor bildiğimiz kadarıyla kurumundaki müdürün verdiği bilgiler bunlar bize.
Hı hı.
Cansu koyun ama dedi ben Cansu koysam bütün Cansu'ları gelip arayacak ve bulma şansı yüksek.
Bir dakika, şimdi şöyle sırayla gidelim. Bilecik'te bir çantanın içerisinde erken doğmuş bir bebek, 7 aylık bir bebek terk ediliyor.
Evet.
Evet, evet,
Ve üzerinde de bir not var. Bundan 20 yıl önce yaşanıyor.
evet, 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 evet.
1999'da yaşanıyor bu olay. Ve üzerindeki notta
Adını Cansu koyun.
adını Cansu koyun diye yazıyor.
Evet.
Ama siz Cansu ismini vermiyorsunuz. Bulup alırlar diye mi korkuyorsunuz?
Şimdi biz değil kurumdan Münevver, pardon Eylül Ezgi isim.
Eylül, Ezgi.
İsmi konuluyor.
Hı hı.
Bize verebilmek için kimlik çıkartılıyor. Sonra bir anne baba yani
Evet.
kendilerince bir anne baba yaratıyorlar. Yani yaratmada değil de özür dilerim.
Tabii yani kurumda büyüyen ve evlatlık verilecek çocuklarla ilgili bir prosedür bu.
Ha, işte evet, ha.
Onlara böyle anneler babalar, oradaki çalışanların isimleriyle yapılıyor bunlar.
Aynen, aynen. Sonra anne baba yok dediler.
Evet.
Ben bunu kağıdı okuduğumda dedim ki anne baba yok dediniz ama burada anne baba ismi var. Dediler ki bizim şeyimiz o. İsmini de Münevver, Eylül Ezgi isim koyduk. Şimdi biz üzerimize geçirirken babası da dedi ki eve geldik bir daha 2-3 günlük Eylül diyorlar, pardon, Ezgi diyorlar. Babası kucağına almış, benden haberi yok, mutfaktaydım ben. Sana kim ne derse dedim, ben Münevver diyeceğim dedi. Babaannesinin adı Münevver'di. Çok istedi bizim çocuğumuzun olmasını ama 93 yılında vefat etti.
Aile ismini devam et.
Çok üzülüyordu olmadığı için alın dedi, alın. Bir evlat edinin. Size kim bakacak? Siz bana baktınız, 20 sene yanında beraberdik.
Hı hı.
Ki hani mekan cennet olsun, 93'te vefat etti.
Nurlarda yatsın.
Çünkü kendi annem babam yoktu. Ben onlara anne baba bildim.
Ve babaannesinin ismi olan Münevver Eylül'ün adını yapıyorsunuz.
Sonra evet babaannesini evet. Sonra hocaya gitti. Hocaya, mahallemizdeki hocaya Münevver Eylül koydu hoca ismini hocayla.
İsmiyle güzel isimler vermişsiniz.
Evet, Eylül ayında olduğu için.
Eylül.
Bir de hani kurumun verdiği ismin biri Eylül.
Peki Fatma Hanım şimdi 7 aylık doğmuştu ve Bilecik'te polis karakolunun önüne bırakıldı.
Evet. Evet, evet.
Merkezdeki bir polis karakolu muydu? Neresiymiş?
Zaten tek karakol var orada.
Hı hı.
Benim kaynım da amcası da orada.
Hı hı.
Orada ilçe emniyet müdürü yardımcısı olarak emekli oldu. Şimdi halen orada ikamet ediyor.
Hı hı.
Şu an o karakol taşınılmış.
O karakol şu an yok ama değil mi Eylül'cüm?
Evet, evet.
Evet.
Yeni bir yere taşınmış.
Başka bir
Başka bir yere taşınmış
Evet.
yere taşındı. O karakolun yerinde şu anda ne var?
bildiğimiz kadar.
Bir şey yoktu. Yani birkaç ay önce gittiğimde yıkılmıştı.
Gittin.
Hatta bir polis memuruna sorduğumda tek karakol var burada demişti. O da yıkıldı, yeni yapılıyor demişti.
Yıkıldı, yeni yapıldı.
Evet.
Yani Bilecik'teki merkezdeki karakolun önüne 20 yıl önce bırakılmış Eylül 7 aylık bir bebek.
Evet.
Tekrarlıyorum bu bilgileri, yeni açanlar varsa birilerine bir şeyler mutlaka hatırlatacaktır diye ve üzerinde bir notla ismini Cansu koyun diye.
Hı hı.
Şimdi küvezde kalıyor bir süre.
Yani bize müdürün verdiği bilgiler bunlar.
Hı hı. Evet.
Bu açıklamaları yap.
Siz aldığınızda ne kadardı Eylül evinize geldiğinde?
2,5 kilo dediler. 8,5 kiloyken, 8,5 aylıkken benim kucağımdaydı. 8,5 aylıkken benim evimde dünyaya gelmiş gibi oldu. 7 aylık dünyaya geliyor.
Evet.
1,5 aylıkken bizim eve geliyor. Miraç Kandili günü.
Hı hı.
Evet. Yani bunları ben çok takip ederim.
Evet.
İşte ondan sonra iki...
Yani normal doğması gereken süre de senin evindeydi aslında.
Aynen, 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 aynen.
Sen o hamileliğin son günlerini sanki evinde doğmuş bir bebekle geçirmiş gibi oluyorsun.
Yani bu duyguları yaşıyorum ben zaten.
Ne hissettiniz o gün Fatma Hanım?
Ve zaten ben kızıma hep diyorum, sanki kurumda değil de hastanede verdiler seni kucağıma. Bir gün önce telefon ettiler, gelin bebeğinizi görün.
Hı hı.
Gittik. Ayın 4'üydü, Kasım'ın 4'ü.
Gittik, getirdiler, kucağıma verdiler, uyuyor. Kızım aç gözlerini dedim, seni görmeye geldik. Uyuyor, saçları var simsiyah. O arada da Serdar işitme engelliler okulunda biz kantin çalıştırıyoruz babasıyla.
Evet.
Öğretmenler merakla bekliyorlar bizi. Diyorlar ki nasıl gördünüz mü bebeği? Gördük, saçları var simsiyah dedim, uyuyordu, göremedik. Sonra biz dediler kurumla siz muhatap olmayın. Sosyal hizmetlerden siz gelin bize söyleyin. 3 tane çocuk görme hakkımız varmış.
Hı hı.
Hangisine kanımız ısınırsa. Babası ne dedi? Yani bu bizim şansımız dedi. Gördük, sağlıklı bir bebek. 7 aylık dünyaya gelmiş sağlıklı bir bebek. Bir sıkıntı yok. Bir tanıdığımız vardı onun vasıtasıyla. Ama 3,5 sene bekledik. Eve geldiler, gördüler.
Evet.
Sonra işte günlerden de cumartesi günü dedim ki ben daha kurumdan ayrılmadan. Babamız dedim işte yani kantin çalıştırıyoruz, orada mecbur kalması lazım.
Hı hı.
Ben kendim gelip alabilsem, alabilir miyim? Alırsın dediler. Vali imzalayacak. Ne zaman alırım? Heyecanlandım tabii.
Bir an önce kavuşmak istiyorsun kızına.
Sabah kalktım, bir gün önce gördü, sabah kalktık. Kantindeyiz. Eşime dedim ki babasına. Ya dedim bizim kara kız ne yapıyor? Karnım aç. Altı mı ıslak? Ağlıyor mu? Sanki hani gidip alıvereceğim. Sonra işte o gün de telefon ettiler gelin alın bebeği diye. Ben şok oldum. O şokla hala da o şoktayım. Emin olun.
İlk günkü gibi hala öyleyiz.
İlk günkü yine hala anım.
İnanamıyor musun hala bir kızın olduğuna yoksa?
Ben kalbimde yaşatıyorum bunu. Yaşattım, büyüttüm.
Şunu eklemek istiyorum.
Efendim Eylül'cüm söyle.
Şunu eklemek istiyorum. Önemli olan karnında büyütmek değil, kalbinde büyütmektir.
Aynen öyle.
Ki ben annemin saçının telini hiç kimseye değişmem.
Ne olsun.
Önemli olan
Sağ ol. Sağ ol.
hastalandığımda başımda kim vardı? Kim benim kahrımı çekti? Kim beni 20 yaşına kadar okuttu, büyüttü? Ben bunlara bakarım. Ki ben ona üvey annem demek istemiyorum. İçimden gelmiyor.
Öyle değil zaten annen o.
Çünkü o benim öz annem. Ne olursa olsun.
Öz annen, ben zaten hep şöyle diyorum, bazen kelime uzun geliyor ama şimdi seni büyüten anne senin öz annen, lütfen seni doğuran anne kırılmasın bizi izliyorsa, ama onlar artık biyolojik anne baba.
Evet.
Onu da tabii bulduğunda belki aynı derecede seveceksin, sahipleneceksin. Bu ayrı bir konu ama senin şu anda bir annen, bir baban var.
Yani
Eylül, peki evlat edinme hikayelerinde bazen anne babalar çocuklara gerçeği söylemiyor. Çocuklar başkalarından duyuyorlar ve çok kırılabiliyorlar. Sen nasıl öğrendin?
Küçükken okula giderken ilkokulda duyuyordum.
Evet.
Evlat, evlatlıksın.
Dışarıdan duydun.
Evet, dışarıdan söylemlerle.
Hı hı.
Sonra anneme sorduğumda ben nasıl doğdum, hamileliğim nasıl geçti? Annem cevap veremiyordu. Yani sorularım iki katına çıkmıştı. Bir gün çok hani sinirlendim ve gücüme gitti, sordum. Gene cevap veremedi.
Kaç yaşındaydın?
Gene 17 yaşımdaydım.
Hı hı.
Gene 17 yaşımda öğrendim zaten.
Evet.
Bir gün gene karşısına geçtim. Anne dedim, sana bir şey soracağım. Yani ben evlatlık mıyım? Beni kurumdan mı aldın? Direkt söyledim bu sefer. Çünkü söylememin sebebi de vardı. Onları üzmek istemiyordum. Ben gene soru işaretleriyle yaşayabiliyordum ama annemi babamı üzmek benim için daha kötüydü.
Gene onları düşündüğüm için soramadım. Ama bir gün o kadar canıma tak etti ki çünkü gerçekleri öğrenmek istiyordum. Yani bu şüpheyle bunalmıştım. Yani sürekli psikiyatriye gidip geliyordum. Uzun süre bir psikiyatri tedavisi gördüm.
Ergenlik süreci bir de. Hı hı, hı hı.
Evet. Annem her şeyi anlattı.
Bir özel bir durumum var, onu burada söylemeyelim ve genetik olabilecek bir durumum var Eylül'ün.
Evet.
Hiç şeyini söylemene gerek yok Eylül'cüm. Bu da senin zaten şüphelerini artıran bir durum oldu.
Evet.
Bunu öğrenince anne babada bu durum yok, niye bende var diye.
En çok da oldu.
Bu da birazcık merakını körüklemiş senin, değil mi canım?
Evet, doğru.
Evet. Sonra peki anne mi söyledi, baba mı söyledi sana doğru?
Annem söyledi.
Nasıldı Fatma Hanım? O gün de zor olsa gerek sizin için. Şimdi hem ona doğruyu söylemek istemişsinizdir hem de nasıl karşılayacak korkusu var.
Zaten şimdi o soruyu zaten bana 8 yaşındayken sordu İnci Hanım.
Evet.
8 yaşında bana dedi ki bir gün, anne sen beni yuvadan mı aldın dedi.
Evet.
8 yaşında daha. Ama çok ciddi bir şekilde, kızım nereden çıktı bu soru dedim. Bir şey mi duydun, ne oldu? Yine ciddi ciddi sen beni yuvadan mı aldın? Kimliğini verdim eline. Anneciğim okumayı öğrendin. Anne baba ismini oku dedim. Anne baba ismini okudu. Yine açık kapı bıraktım. İleride çocuğumun karşısında yalancı olmamak için öyle veya böyle sen benim canımsın dedim. Sen bizim canımızsın. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Ama ondan sonra zaten Eylül'de sıkıntılar başladı.
Peki gerçeği sana sorduğu gün, söylediği gün Eylül'ün senden uzaklaşmasından korktun mu içten içe?
Yok, ben şimdi psikoloğa Ayşe Altun diye bir psikoloğa, ben dedi sizi dedim iyi ki geldim bak size.
Hı hı.
Dedim kızım bana böyle bir soru sordu. O dedi ki sanki dedi biliyor dedi. Zaten bilmese duymasa sormaz sana bunu dedi. Neden söylemek istemiyorsun dedim hocam çocuğum üzülecek. Ne kadar az üzebiliriz dedi. Bunu dedi beraber babasıyla beraber gelin bunu konuşalım.
Şöyle,
Babası gideceğiz o gün başladı ağlamaya, ben kızıma söyleyemem bir başkasının çocuğusun sen diyemem dedi, gitmedi. Söyleyemedik.
şimdi aslında uzmanlar 5 yaşın değil mi hocam? 5 yaşın ideal bir yaş olduğunu söylüyorlar.
Evet, evet.
Yani ilkokula başlamadan önce
Söylediler.
Evet.
gerekirse bir profesyonel yardım da
Destekle beraber.
Söylediler.
alarak pedagog eşliğinde söylemek gerekiyor.
Söylediler.
Çünkü kendisi duyunca çok kırıcı oluyor.
Aynen öyle oldu. Sonra psikolojik sorunları sıkıntısı da oldu işte hani bu soruyu sorduktan sonra zaten sıkıntılar başladı.
Hı hı.
Ve 9 yaşından beri bu sorunları, sıkıntıları yaşıyoruz ama.
İşte bunu buradan biz bir söylemiş olalım. Bir 5 yaşında bir uzman desteğiyle bunu söyleyelim. Sonra dışarıdan duyunca çocuklar daha çok kırılıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Eylül'de bunu hissettiği günden beri işte benim geçmişim nerede, aslen nereliyim, genetiğimde neler var, kardeşlerim var mı, beni doğuran anne kim, babam kim diye hep bu soruları kafasında büyütmüş.
Ben kimim?
O merak onu buraya getirdi. Hani niye bırakmak zorunda kalmışlar? Neden bir anne bir evladını 7 aylık doğduğu bakamayacağını mı düşündü? Başka şartlar mı vardı?
Belki de haberi yoktu. Ben öyle diyorum kızıma.
Nasıl?
Kızım belki de annenin haberi yoktu.
Belki de biri kaçırdı, bilemeyiz, her şey olabilir.
Evet, evet.
1999'da Eylül ayında 17 Eylül günü
17 Eylül. 17 Eylül.
17 Eylül.
Bilecik'teki merkezdeki karakolun önüne bir Torba içerisinde deniyor ama onunla ilgili detay bilgi var mı?
Çanta için, çanta için.
Nasıl bir yani bebek puset mi çanta dediğiniz ne söylendi size?
Vallahi bir müdür beyin verdiği bilgi bu. Sadece çanta içinde notla bulunmuş. Polis karakola götürüyor, sonra hastaneye gidiyor gününü doldurmak için.
Peki notta işte ismini Cansu Koyun yazılıyor ya, kıyafetlerini falan bu yuvalar saklıyorlar genellikle, ya yurda teslim edildiğinde veriliyor.
Evet.
Herhangi bir belge, herhangi bir bilgi, şimdi sen Eylül 20 yaşındasın, bunu gidip istediğinde alabiliyorsun eğer saklanmışsa.
Evet.
Böyle bir girişimde bulundun mu?
Savcılıktan izin almam gerektiğini söylediler.
Savcılıktan ise.
Bir daha da gidemedim savcılığa.
Evet. Hı hı.
Gittiğimde akşamüstüydü, savcılık yoktu, kapalıydı.
Evet.
O yüzden bir daha gidemedim Bilecik'e.
Bir daha gidemedin.
Evet.
Bilecik'te 17 Eylül 1999'da merkezdeki karakolun önüne bırakıldı. Bir çanta içerisinde Eylül ismini Cansu Koyun notu yazıyordu. Başka bir bildiği bir şey yok ama şimdi Eylül dedin ya kime benziyorum merak ettim diye. Böyle vücutlarımızda bizim benler oluyor, izler oluyor, doğum lekeleri oluyor bazen. Böyle belirgin bir şeyin var mı?
Kolunda beni var. Sağ kolunda.
Sağ kolunda bir benim var.
Sadece. Hı hı.
Ayırt edilebilecek.
Bir de kulağın şurada küçük bir beni var. Şurada da bebekliğinden beri var o.
Evet. O da bebekliğinden beri var.
Evet, evet.
Bebekliğinden beri var dediniz ya, şimdi size geldiği ilk andaki fotoğrafı bu mu?
Bu 4 gün sonra.
4 gün sonra.
Şimdi bizim akrabamız var ki yuva kurumdan da alan, arabasıyla gelip alan, o almıştı bu takımları ona prematüre bebekler için.
Evet. Evet.
Kendisi sağlıkçıydı. Şimdi sağlık müdür yardımcısı, sağlık müdürü oldu Eskişehir'de.
Evet. Evet. Şu anda hatta kendisi. Bir merhaba diyelim ona.
Öyle mi?
Ayla Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? <laughs>
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. O kadar güzel bir anne kız ağırlıyorum ki stüdyomda. İnşallah da Eylül'ün merakını giderip onu doğuran anneyi de bulmak istiyoruz.
İnşallah, inşallah temennimiz o.
Siz aslında konuyu başından itibaren bilen, şahit olan kişisiniz.
Evet.
Anlatır mısınız bize o günleri, neler yaşandığını, Eylül'le ilgili bildiklerinizi?
Eylül'ün annesi benim çok kıymetlimdir.
Evet.
Annemin kuzeninin oğlunun eşidir.
Evet.
Yengem, hatta böyle anne diyebileceğim kadar yakın bir insandır.
Sağ ol.
Çok severim.
Sağ ol.
Yıllardır hep çocuk özlemi çekti. Böyle bir karar vermişler abimle ikisi.
Hı hı.
Biz de tabii her konuda destek olduk onlara.
Allah razı olsun.
Hı hı.
Ondan sonra bu süreç başladı. Sosyal hizmetlerden işte gelip kendilerine eve bakmışlar falan. Bu süreç bittikten sonra da bu güzel haberi verdi bana kendisi.
Hı hı.
Sonra birlikte Eylül'ü almaya gittik.
Prematüre bir bebekti aslında.
Prematüre bir bebekti, evet. 2 aylıktı, 5 Kasım'dı yanlış hatırlamıyorsam gittiğimiz gün.
Evet. Hı hı. Aslında doğumu bırakıldığı gün 17 Eylül.
Ondan sonra
Evet.
evet 17 Eylül bizim aldığımız 5 Kasım'dı, öyle hatırlıyorum.
Hı hı. Cumartesiymiş, her şeyi hatırlıyor Fatma Hanım.
Biz onun
Cuma.
Evet.
evet o çok daha net hatırlar. Benim evim Sosyal Hizmet Kurumu'na yakın olduğu için önce benim evime getirdik Eylül'ü. Orada işte o an tabii gidip alışveriş yapma şansımız yoktu. Benim kızımın küçük kıyafetlerinden ona giydirdik, yıkadık. Hemen aşağıda eczaneden biberon mama aldık. Onu beslemiştik. Çok mutluyduk.
Peki Ayla Hanım, yani yine çok tatlı bir genç hanım olmuş şimdi de.
Çok tatlı bir bebekti. Evet, evet.
Peki yani Sosyal Hizmetler Kurumu'ndan gidip daha sonra kimseden bir bilgi alabildiniz mi? İşte yanındaki o ismini Cansu koyun notundan başka kıyafetidir, işte başka bir özellik, aklınızda kalan bir şey var mı? Herhangi bir çalışanla konuşabildiniz mi o dönemde?
Hayır, benim yok. Açıkçası şöyle, hani benim tekrar gitme şansım olmadı çalıştığım için.
Hı hı. Hı hı. Şimdi o zaman sizi hattayken bir seslenelim tekrar. Yani 1999 yılında Bilecik Polis Karakolu'nda görev yapan polis memurları, çalışanlara bir seslenelim burada. 17 Eylül günü bırakılmış Eylül Karakol'un bahçesine. Oradan alınıp hastaneye götürülüyor karakoldan sonra.
Hastaneye götürdüm.
Direkt hastaneye gidiyor değil mi?
Evet.
Hastane hangi hastane?
Vallahi sanırım Bilecik'teki devlet hastanesine sanırım oradan da yani bize müdür beyin verdiği bilgiler bunlar.
Bilginiz var mı? Bilecik Devlet Hastanesi'nde çalışanlar. Evet.
Fakültede mi artık gününü küvezde doldurdu. Çünkü 7 aylık 1 kilo 300 gram bir bebek.
Hı hı. Evet.
Gününde olduktan sonra kuruma getiriliyor. Bir gün önce. Biz bir gün sonra
Bilecik'teki kurumda kalıyor değil mi? Bilecik'teki çocuk esirgeme kurumunda kalıyor.
hayır, Eskişehir, Eskişehir, sosyal Eskişehir.
Eskişehir, özür dilerim, Eskişehir. Hı hı.
Bir gün önce geliyor. Ertesi gün bizi çağırıyorlar, biz görüyoruz. Üçüncü günde biz alıyoruz.
Hı.
Fazla zaten
Bilecik'ten neden Eskişehir'e acaba gönderdiler?
Kuvöz prematüre olduğu için
Orada...
Belki onun için üniversite hastanesine
kuvöz tedavisi
O yüzden.
gitmiş.
evet.
ancak orada tıp fakültesinde olmuştur. Yani Bilecik'te kuvöz yoktu.
Yani orada da herhalde bir prosedür olarak yine aynı yerdeki bir kuruma
Evet. Evet. Hı hı.
Yalnız tarih de enteresan.
teslim.
17 Eylül tam 17 Ağustos'un tam bir ay sonrası.
Evet, evet.
Yani
Bir ay
Evet.
çok özel zamanlarıydı
sonrası.
Zaten
Evet.
Türkiye'nin o zaman. Bir karmaşa, kaos vardı.
özür dilerim hocam. Özür dilerim. Zaten kızım için ben şöyle düşündüm. Hani özür dilerim hepinizden. Çocuğumu dışlamasınlar çantada buluntu diye.
Aha.
Ben dedim ki sanırım depremde anne baba öldü. Bize verdiler. Hep öyle dedim insanlara.
Belki deprem şokuyla
Affetsin.
Çok mümkün.
erken bir doğum olabilir, çaresiz biri olabilir, başka bir şey
Bir de
Evet.
olabilir.
psikolojik sıkıntıları da oldu insanların o dönemde.
Tabii tabii büyük
Bütün
Evet.
acılar yaşadılar.
ailesini bir anda kaybedenler, tüm malını mülkünü kaybedenler, büyük ümitsizliğe kapılanlar oldu.
Evet. Evet.
Öyle bir durum da yaşanmış olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Evet, bunlar da önemli. Yanınızda albümler var. Bir onlara bakmak istiyorum şöyle.
Tabii ki. Tabii ki.
Oo.
O daha biz bir tane yani <laughs> çok var.
Çok var. Çok var.
Babası fotoğraf makinesi aldı o dünya geldikten sonra eve. Yemek yerken her anını görüntüledik.
Her anını görüntüledim. Şimdi buradan bir yandan ekranı da verecekler. O kadar güzel bakılmış bir bebek ki Eylül. Kutlamalar, doğum günleri.
Doğum günü, doğum günü.
Hiçbirini atla. Bu da bir başka doğum günü. Kaç yaşında burada?
İlk yaşı.
İlk yaşı.
Heh.
İlk anne dediği anı bir anlatsanıza bize Fatma Hanım. Dediniz ya hani hasta olmasın ama hastalandığında sabahlayın başında. Yani bebek ateşlendiğinde anneler onunla birlikte sabahlıyorlar. Siz bu duyguyu yaşamak istediniz.
Çok yaşadım.
Hepsini yaşadınız. İlk anne deyişini duyayım diye küçük bir bebek istedim dedi.
Tabii ki. İlk diş çıkardığını göreyim dedim. İlk adımını göreyim.
Hı hı.
Anne baba dediğini duyayım. Yani bir de emeğim sinsin ki anne olduğumu hissedeyim.
Hissedeyim. Sevgi emektir diyor.
Annelik kolay değil.
Peki. Anne dediği gün ne yaptınız?
Anlatamadım. Dedim ya zaten kızım geldi bizim eve, güneş doğdu. O güneş hala var. Daha önce ben karanlıkta yaşamışım. Ama ilk zamanlar diyordum ki hani ne olur kuruma gidiyordum. Dediler ki getir bize. Hani bir 6 ay bir ona bize çok çok küçük.
Hı hı.
Götürüyordum kuruma, diyorlar ki hemen 4 günde değişmiş dediler bu fotoğrafına. Yanakları dolmuş, 4 günde değişmiş. Şimdi daha önce banyo yaptırdı, hastanede banyo yaptırdılar biz gördüğümüz gün. Bir de biz yaptırınca eve geldiği gün tabii hastalandı. Gözleri çapaklandı. Doktora oraya götürmüştüm.
Hı hı.
Yanakları dolmuş dediler. Bu 4 günde belli olmuş. Aile sıcaklığını almış.
Sevginize iyi bakmış.
Evet. Çok şükür Allah'a.
Yalnız Eylül yüzün çocukken de aynıymış. Hiç değişmemiş. Fotoğraflara bakıyorum. İfade <laughs> aynı.
Evet.
Çok güzel böyle yanaklar falan.
Bak.
Aynısı. Bakar mısınız? Bu küçük kız çocuğunun şansı Fatma Hanım ve eşi olmuş.
Çok şükür.
İyi ki de olmuş.
İyi ki de olmuş.
İlk başta dediğim gibi iyi ki de olmuş.
Sağ olun. Sağ ol Cincim.
İnanın bu. Ya gözlerindeki ifadeyi yakından görmenizi istiyorum Fatma Hanım'ın.
Sağ ol İnci Hanım.
Kamera yansıtabiliyor mu bilmiyorum ama.
İnci Hanım çok sağ olun. İyi ki varsınız.
İyi ki sizler güvenip yanıp geldiniz.
İyi ki varsınız. İyi ki kızım aramış.
İyi ki sizin gibi insanlar var, Eylül var.
İyi ki sizi aramış.
Ay teşekkür ederim.
Emin olun. Çok memnunum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Razıyım. Rabbim de razı olsun. Hepinizden, hepinizden.
İnşallah güzel haber veririz ama Eylül o konuşmadan sonra ne hissettin?
İnşallah.
Sen aslında bilerek konuştun anneyle. Yani ondan duymak istedin ama sonra bir şey değişti mi hayatında?
Evet.
Biraz sorunlar yaşamışsın tam da ergenlik süreci.
Evet.
Mesela seni doğuran anne babaya karşı şu anda içinde böyle bir kızgınlık mı var? Merak mı var? Nedir kafandaki ilk soru, ne kafandaki mesela? Çok soru işaretim var da.
Hepsi var diyebilirim. O kadar karmaşık duygular ki. Nefret de var.
Nefret de var. Niye
Tabii ki.
Niye bıraktılar?
vazgeçtiler diye mi?
Çünkü ben evde kedimi bırakıp da geldim. Bir kediyi düşünüyorum şu an.
Kedimiz var, Şilası var evde.
Maması var mı? İyi mi? Nasıl? Bir evladını insan nasıl bırakabiliyor?
Bir de 7 aylıkken, yani bunun 9 aylığı 7 aylığı yok aslında ama ölüme terk etmek bu. Başka bir şey değil.
Aslında ölüme terk etmemiş, belki çaresiz, bilemiyoruz.
Belki, evet, bilemiyoruz biz, bilemiyoruz.
Hikayeyi duyduğumuzda hocamın söylediği gibi çok hassas bir tarih.
Adını Cansu koyun dediğine göre ölüme terk etmemiş o.
Terk etmemiş. Aynen.
Muhtemelen birisi bulana kadar yakında bir yerde
Evet,
Aynen öyle.
beklemiştir o.
takip etmiş.
Belki de bir ipucu bırakmak istedi.
Karakolun önüne bırakması yine güvenilir bir noktaya bırakmak. Hocamın dediği gibi depremden bir ay sonra insanlar gerçekten çok etkilendiler.
Evet, evet, evet.
Bütün hayatlar alt üst oldu. Belki de Orhan annenin bile haberi yoktu.
Belki de.
Belki başka bir şey. Bu artık yayında konuştukça ortaya çıkacak.
Zaten.
Birazcık sakin olup beklememiz gerekecek.
Tamam, tamam.
Bu kadar sabrettik Eylül'cüm.
Teşekkür ederiz.
Azıcık daha sabredelim.
Teşekkür ederiz inşallah.
Ben bilgileri bir kere daha şöyle toparlayıp tekrarlamak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
17 Eylül 1999 günü Bilecik'teki polis karakolunun önüne 7 aylık bir bebek, erken doğmuş bir bebek bir çanta içerisinde terk edildi ve o da bir notla bırakılmıştı.
Tontişim. Tontiş.
İsmini Cansu koyun diye. O Cansu bebek şu an stüdyomuzda <laughs> Münevver Eylül olarak hayatını sürdürüyor. Fatma Hanım'ın kızı olarak ve onu doğuran anneyi babayı arıyor. Bu bilgiler size bir şey ifade ediyorsa lütfen bizi arayın. WhatsApp ihbar hattımıza ne biliyorsanız anlatın. Parçaları birleştirdiğimizde inşallah Eylül'ün soru işaretlerini çözmüş olacağız.
İnşallah, İnşallah.